Birinci tema dinleme metni. Cahit Sıtkı'nın Mektubu. Muhterem babacığım ve şefkatli anneciğim. Oğlunuzu teselli hususunda gösterdiğiniz özen, ileri sürdüğünüz deliller bana anlattı ki, yüksek ve asil kalpli anne ve babaya sahip olmak da başlı başına bir saadettir. Karakterinin hayranı ve beğeneni olduğum aziz ve biricik babacığım. Nasıl ki Gazi'nin nutku Türk gençliğine düstur oldu, sizin de benim senden pek büyük ümitlerim vardır. Bu ümitlerimin boşa çıkmamasına gayret et, hayatta her şeye gül, neşeli ol, insan ol sözleriniz içimde doğan yeni çocuğa, yeni gence hayat alfabesi, mücadelede muvaffakiyet, dünyada saadet düsturu olacaktır. Şefkat ve muhabbeti bana her şeyden çok gerekli, sevgili ve şeker anneciğim. Yaşamak bütün ağırlığıyla sırtımı çöktürdüğü anlarda belimi doğrultabilmek, yeni bir hamle ile yeni bir dövüşmeye atılabilmek için mektubunuzu okuyacağım. Ondaki cesaret, azim ve sebat aşısı benden yeni bir kahraman yaratacaktır. Siz haldeki saadetten sorumluysanız, ben istikbaldeki şöhretimizi hazırlamakla meşgulüm. Para kazanmak. Nasıl olsa ekmeğimi çıkarabilirim. Ne diyorum? Bir şey yapmak, ölmez, yıkılmaz bir abide yaratmak. İşte şair mefkûresi. Şairlerin açlığı bile ne kadar büyük olduklarına delil değil mi? Hakiki şair ahlaksız değildir. Faziletin ta kendisidir. Şair kafasında ticaret usulleri, para kazanmak için türlü türlü kurnazlıklar yer almaz. Şair, edebiyat için çalışan bir çıraktır. Hoş babacığım, bir gün gelecek ki, ah ondan evvel ölmezsem eğer, oğlunuzun şairliğiyle iftihar edeceksiniz. Sizin faziletlerinizi, cesaret ve kahramanlığınızı, sizin de anneciğim, hassasiyetinizi, inceliğinizi küçük şahsımda topladıktan sonra, beni çıkacağım tepeye tırmanmaktan kim engelleyebilir? Ben de bu iman olduktan sonra, sizler beni destekledikten sonra, bu muvaffakiyet bana söz verilmiş sayılamaz mı? Aslan babacığım, ümitleriniz boşa çıkmayacaktır. Sizin hakkımdaki ümitleriniz benim idealimdir. İdealimin peşinden gitmek ve onu varlığımın esrarlı laboratuvarında eritmek. İşte hayatta yapacağım ve şüphesiz de muvaffak olacağım. Müşfik anneciğim, oğlunuzun mesut olacağını göreceksiniz.
Babacığım, hayatta muvaffakiyet yalnız aç kalmamakta değildir. Asıl muvaffakiyet, göçüp gittikten sonra ardında bir eser bırakmaktadır. Bu eseri meydana getirmek için saadeti yasaklanmış saymalı. Benim de çizilmiş bir idealim vardır. Ben her şeyden evvel yaşamış olduğuma delil olmak için bir eser meydana getireceğim, namımızı, memleketimizi ve nihayet namımı yükselteceğim. Babacığım, oğlunuzun insan olmasını istemiyor musunuz? Merak etmeyiniz, arzunuz yerine gelecektir. Anneciğim, oğlunuzun gülmesini istemiyor musunuz? Gülecektir ve bu sefer samimi olarak gülecektir. Sevgili ebeveynimle böyle ciddi meseleler üzerinde münakaşa etmek ne tatlı ve eğlenceli. Hürmetle ve uzun uzun ellerinizi öperim. Aziz, şefkatli, emsalsiz anne babacığım. Cahit. Cahit Sıtkı Tarancı.